İyi günler değerli izleyiciler. Umarım Kolombiya'daki Zipaquira Tuz Maden ve Katedrali ile ilgili videolarımı beğenmişsinizdir. Maden turizmi son yıllarda oldukça dünyada ilgi çekmekte ve yaygınlaşmaktadır. Henüz ülkemizde maden turizmi başlamamıştır. Maden turizmini başlatmak için mutlaka eski maden ocakları, yeraltı ve yerüstü maden ocaklarını rehabilite edip Türk turizmine kazandırmamız gerekmektedir. Böylece toplumun madencilere ve çevreye karşı olan madencilerin verdiği zarar konusunda ön yargılarını ancak toplumu madenlerle iç içe yaparak azaltabileceğimizi düşünüyorum. Mutlaka Türk madenlerini Türk halkına gezdirmemiz ve madencilik ile ilgili olan ön yargılarını kırmamız gerekmektedir. Bu video sunumumuzun sonunda sizlere maden ve madencilikle ilgili bazı bilgilerimi de paylaşmak istiyorum. Maden ve madencilik nedir? Tonaj mı yoksa teknoloji mi? Kimyasal formüller mi yoksa insanlığın geleceği mi? Bazıları sadece yerin altında kayaları görmektedirler. Ama bize göre, madencilere göre biz enerji ve çağdaş yaşamı yerin altından toplumun hizmetine sunmak için çıkarmaktayız. Örneğin grafit elektrikli araçlarda, pillerde ve kuantum bilgisayarlarda anot olarak kullanılmak zorundadır. Lityum metali ise veya lityum bileşikleri ise elektrikli araçların kan dolaşımı sisteminde gerekli olan bir element olduğunu söyleyebiliriz. Kobalt pilin içindeki dengeyi sağlamaktadır. Nikel yüksek yoğunluklu enerjinin depolanmasına yol açmaktadır. Bakır ise modern dünyanın elektriğini bir yerden başka yere taşınmasında en iyi iletkenlerin başında gelmektedir. Alüminyum uzay araçlarını, uçakları ve uyduların kaldırılmasını sağlamaktadır. Florit alaşımları, lazerleri ve çeliği güçlendiren bir elementtir. Silikon ise güneş panellerini, çipleri ve verileri çalıştıran bir elementtir. Nadir toprak elementleri ise yapay zekayı, savunmayı ve nanosistemleri güçlendirmektedir. Uranyum ve toryum ise temiz nükleer enerjiye ikinci bir şans sunmaktadır. Demir ve kömür ise bugünün temellerini hala ayakta tutan iki önemli doğal kaynaktır.
Biz madenciler sadece servet için toprağı veya araziyi kazmıyoruz. Bizler geleceğin temellerini, dünyamızı nasıl yaşayacağımızı, hareket edeceğimizi ve güçlendireceğimizi şekillendirecek sistemleri ortaya çıkaran bir meslek dalıyız. En büyük soru şudur: Ne açığa çıkardığımızı gerçekten toplum anlayabiliyor mu? Mineraller sadece malzemeler değildir. Geleceğe açılan kapıların anahtarlarıdır. Mineralsiz hiçbir şey yapılamayacağını ve insanlığın yaşamının taş devri döneminde kalacağını unutmamamız gerekmektedir. Biz sadece çıkarıcılar, yani yerin altından madenleri çıkarıcılar değiliz. Biz bir sonraki adımın inşacıları, yani madencileriz. Bu video serimizin sonunda sizlere her zamanki mottomu tekrarlamak istiyorum. Madencilik her şey değildir. Fakat maden olmadan her şey hiçbir şeydir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve gerekli yorumları yapmanızı bekliyorum. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.